Su Ürünleri Bilgi Sistemi Haziran iki bin on üç verilerine göre Mersin ilinde kayıtlı doksan üç trol teknesi bulunmaktadır. Bu trollerde genel olarak altı yüz göz Osmanlı tipi ağlar kullanılmaktadır. Balıkçılığın sürdürülebilir olması ve denizlerin korunması için Tarım, Gıda ve Hayvancılık Bakanlığı'nca bazı sınırlamalar getirilmiştir. Dip trol balıkçılığında on beş Nisan ve on beş Eylül tarihleri arasında avlanma, Mersin Körfezi'nin batısında iki, doğusunda üç mil içerisinde ağ çekmek ve kırk beş tür için boy yasağı uygulanmaktadır. Dip trollerinde torbadaki ağ gözlerinin kırk dört milimetreden küçük olması yasaktır. Mersin Körfezi, dip trol balıkçılığında yakalanan avın önemli bir kısmı küçük balıklardan oluşmakta ve ıskarta edilmektedir. Yunusların, fokların ve deniz kaplumbağalarının ağla temas halinde olmaları körfezin başlıca sorunlarıdır. Balıkçılığın durumunu ortaya koyabilmek ve çözüm önerileri sunmak için Mersin Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Avlama ve İşleme Teknolojisi Bölümü Koordinatörlüğünde iki bin on Mayıs'ta otuz altı ay sürecek bir TÜBİTAK Bilimsel Araştırma Projesi başlatılmış ve iki bin on üç yılı Mayıs ayında tamamlanmıştır. Proje dört iş paketinden oluşmaktadır. Birinci iş paketinde dört yıl içerisinde yüz yirmi beş gün denize çıkılarak ticari filonun neleri alıkoyduğu, neleri denize geri attığını öğrenebilmek amacıyla misafir bilim adamlarının katkılarıyla yakalanan türlerin adetleri, ağırlıkları ve boyları tespit edilmiştir. Bu çalışma boyunca ağ sahası seçimi ve balık ayırma konularında balıkçıya hiçbir şekilde müdahale edilmemiştir. on beş Eylül'de açılan sezonun daha ilk ayında saatte yakalanan av miktarının yarı yarıya azalması, körfezde yoğun bir av baskısı olduğunu göstermektedir. Yakalanan ürünün ağırlık olarak yüzde kırk sekiz, adet olarak da yüzde yetmiş ikinin denize geri atıldığı belirlenmiştir. Ağda çıkan türlerin kompozisyonu incelendiğinde en çok alıkonanların barbun, beyaz karides, sübye, en çok denize atılanların ise terzi yengeç, pul balığı ve deniz anası olduğu görülmektedir. Yapılan ölçümlerde yakalanan barbun, gümüş ve beyaz karides gibi ekonomik değeri yüksek olan türlerin yüzde yetmişinin ilk üreme boyunun altında olduğu görülmektedir.
Toplam avın yüzde dördü denize atılmış çöplerden oluşmaktadır. Çöplerin yüzde yetmiş dördü petrol türevlerinden üretilen ve doğada kaybolma süresi çok uzun malzemelerdir. Ağların farklı kısımlarına kameralar yerleştirilerek balıkların troldeki davranışları incelenmiştir. İki ayrı teknede yüz beş günde tamamlanan trol çekimlerinde altı farklı kamera modeli kullanılmıştır. üç ila dört yüz metre derinlikler arasında yaklaşık kırk bin dakika görüntü elde edilmiştir. Balıkların davranışlarının değişmemesi için yapay ışık kaynağı kullanılmamıştır. Video kayıtları güverte üstünde başlatılmış ve operasyon bittikten sonra güvertede kayıt durdurulmuştur. Kayıtlar gemide bilgisayara aktarılmış ve ön taramadan geçirilmiştir. Trol kapılarının zeminde bıraktığı izler dünya balıkçılığında önemli bir sorundur. Trol balıkçılığı yapılan sahada uzatma ve paragat avcılığı da yapılmaktadır. Bazen bu av araçları birbirlerinin avcılık yapmalarını engellemektedirler. Birçok balık trolün ağız kısmında uzun süreler yüzmektedir. Bazı türler ağın zemine yakın panellerinin hemen üstünde, bazıları ise üst panelin hemen altında yüzmektedirler. Ağ kaldırılırken giren küçük pelajiklerse bu bölgede daha homojen bir dağılım göstermektedirler. Birçok vatoz ve kemane balığı ağızda kısa bir süre yüzdükten sonra kurşun yakanın altından kaçmaktadır. Ahtapot ve kalamar türleri ağın kurşun yakasına temas etmeden yükselmektedir.
Sübye ise kurşun yakanın önünde kısa bir süre yüzdükten sonra kum ve çamur bulutu arasında ağın gerisine doğru düşmektedir. Birçok trol gemisinde ağ kaldırılırken çekim hızı düşürülmektedir. Ağın hızı azaldığında arka bölümlerinde birikmiş olan balıklar sürüler halinde ağız kısmından dışarıya doğru panik davranışı göstermeksizin yüzebilmektedirler. Ağın tünel kısmı kurşun yakanın zeminden kaldırdığı çamur ve kum bulutu sebebiyle çoğu zaman bulanıktır. Çekim hızı düştüğünde torbadaki balıkların bir kısmı sürüler halinde ağın tünel bölümüne doğru ilerlemektedir. Torbaya düşen balıkların birçoğu düzgün bir sürü oluşturarak yüzmeye devam etmiş ve genellikle ağ gözlerinden kaçmaya çalışmamışlardır. Lagos gibi büyük balıklar ağ çekim hızından daha hızlı yüzebilmekte ve yakalanmadan kolaylıkla ağın ağız kısmından kaçabilmektedir. Yunuslar bazen ağın etrafında yüzmekte ve ağı ısırarak içerideki balıklara ulaşmaya çalışmaktadırlar. Bu ısırmalar sonucunda ağ gözlerinde yırtılmalar ve balık kaçışları meydana gelmektedir. Yunusların ağın etrafında yüzerken çıkardıkları ses ve ağ ısırmaları nedeniyle balıkların hızlarını arttırarak torba kısmından tünele doğru ilerlemeye çalıştıkları görülmüştür. Balıklar çekim sonlarında halatların alınmasıyla beraber ya torbadan ileriye doğru yüzmüşler ya da eğer kaçabilecekleri kadar büyük bir boşluk varsa oradan kaçmaya çalışmışlardır. Ancak Mersin Körfezi'nde kullanılan el örmesi ağlar bu kaçışlara imkan vermemektedir. El örmesi ağların düğümleri oldukça gevşektir ve çekim sırasında üzerinde yük olduğunda düğümler sıkışır ve ağ gözleri büyür. Ancak çekim sonunda ağ hız kestiğinde düğümler tekrar gevşeyerek ağ gözleri küçülür ve çok küçük balıkların bile gözlerden kaçmalarını engeller. Balık gözü adı verilen eliptik metal bir çerçeve torbanın üst kısmına donatılmıştır. Bu sistemdeki temel amaç yüzme performansı yüksek olan balıkların boşluktan dışarı çıkmaları, aktif yüzme performansı gösteremeyen karideslerin ise torbada kalmalarıdır. Balıklar bazen dışarıya çıkmışlar, bazen de önlerinde boşluğu net olarak görmelerine rağmen hiçbir kaçma çabası göstermemişlerdir. Bu nedenle Mersin Körfezi balıkçılığı için bu sistemin uygun olmayacağı düşünülmektedir. Ayrıca su altı kayıtlarında balıkçıların oldukça yakındığı yunusları cezbettikleri görülmektedir.
Seçiciliğin arttırılması için farklı ağ materyali, ağ göz açıklığı ve ağ göz şekli kullanılmıştır. Ticari ve alternatif torbadan kaçan balıklar örtü torba yöntemi kullanılarak yakalanmışlardır. Denenen üç alternatif bir ticari torba içerisinde kırk milimetre kara gözlü torbanın seçicilik değerlerini belirgin şekilde arttırdığı görülmektedir. kırk milimetre kara gözlü torba Avrupa Birliği'nin Akdeniz ülkeleri için zorunlu tutmuş olduğu torbadır. Akdeniz Balıkçılık Konseyi bütün Akdeniz ülkeleri tarafından kırk milimetre kara gözlü torbanın kullanılmasını tavsiye etmektedir. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu üç Taksim bir numaralı ticari amaçlı su ürünleri avcılığını düzenleyen tebliğ gereğince kırk milimetre kara gözlü torbanın kullanılması seçenek olarak sunulmuştur. Ama uygulamada henüz bu torbayı kullanan trol gemisi görülmemektedir. Geleneksel torbalar av biriktiğinde ampul şeklini almakta ve ağ gözleri daraldığı için balıkların kaçma şansı azalmaktadır. Kara gözlü torba ise uygun şekilde donatıldığında çekimin başından sonuna kadar silindir şeklini muhafaza etmektedir. Böylece torbadaki ağ gözleri çekim boyunca açık kalmaktadır ve küçük balıklara daha çok kaçma şansı verilmektedir. Bu torba diğer denenen torbalara göre seçici olmasına rağmen özellikle paşa barbunu ve gümüş balıklarının belirgin miktarda kaçmasına sebep olmaktadır. Ekonomik değeri yüksek olan barbun balıklarının bazı yasal boyda olan bireylerinin de yasal boyun altındaki küçük bireylerle kaçmasına imkan tanımaktadır. Yapılan gelir kaybı analizleri balıkçıların hali hazırda kullandığı torbadan kare gözlü torbaya geçmesi durumunda yüzde on yediye varan bir ekonomik kayba uğrayacağını göstermektedir. Bununla beraber kullanılan el örgüsü ticari torbanın seçiciliği aynı göz açıklığına sahip fabrikasyon torbayla karşılaştırıldığında gelir kaybının yüzde yedi virgül beş olacağı tespit edilmiştir. Bunun sebebi el örgüsü torbanın düğümlerinin gevşek olması ve çekim anında sıkışan düğümlerin çekim sonuna doğru ağ yavaşladığında gevşeyerek balıklara kaçış boşluğu bırakmamasıdır. Su altı çekimlerinde balıkların kaçma davranışlarını özellikle çekim sonunda hızın yavaşladığı anda yaptıkları görülmektedir. Türlerin mekanik olarak birbirinden ayrılmasını sağlamak amacıyla çeşitli seçicilik ızgaraları test edilmiştir.
İri deniz canlılarını ve ağır çöpleri dışlamak amacıyla kullanılan on santimetre çubuk aralığına sahip Super Shooter ızgara sistemi ağın tünel bölümüne kırk beş derecelik açıyla yerleştirilir ve altında kaçış boşluğu bulunur. Küçük balıklar rahatlıkla ızgara çubuklarının arasından torbaya geçebilmektedir. Deneme amacıyla kullanılan bidonlar ızgaranın altındaki kaçış boşluğundan dışarıya çıkmışlardır. Kaçması beklenen vatoz ve kemanelerin her zaman kaçamadıkları, genellikle ızgara çubuklarını bloke ettikleri görülmüştür. Denemeler boyunca üç adet Trionyx trionyx türü kaplumbağa ağın içine girmiştir. Bunlardan büyük olan iki birey kaçış boşluğundan başarıyla dışarıya çıkarken, küçük bir birey ızgara aralıklarından torbaya geçmiş, daha sonra ızgaradan çıkmak için büyük çaba harcamış ancak başaramamıştır. Çöpler ve yosunlar ızgaranın önünü kısmen de olsa maskelemektedir. Jet ise küçük bireylerin ağın tünel kısmından çıkmasını sağlayan ızgara sistemidir. Fakat ızgara çubukları arasına iki santimetre boşluk koyulduğunda bazı ekonomik türlerin bu ızgaradan başarıyla kaçtığı, pul balığı gibi kolayca kaçabilecek kadar küçük bazı türlerin ise çoğu zaman kaçmadıkları tespit edilmiştir. Northmore ızgaralarından karideslerin geçip torbaya gitmeleri, balıkların ise ızgara önünde yüzerek üstteki boşluktan kaçmaları beklenmektedir. Denemelerde kaçış boşluğunun aktif olarak kullanıldığı görülmektedir. Mevcut balıkçılıkta karidesler tek hedef değildir. Balıklar ekonomik gelirin önemli bir kısmını oluşturduğu için Mersin Körfezi trol balıkçılığında uygun bir seçicilik aracı değildir. Proje çalışması sırasında araştırmaların yapıldığı gemilerde sözlü ve uygulamalı bilgilendirmeler yapılmıştır. Ayrıca balıkçıların il ve ilçe müdürlüğü çalışanlarının, sahil güvenlik görevlilerinin ve akademisyenlerin dahil olduğu toplam on üç paydaş toplantısı gerçekleştirilmiştir. Bu toplantılar sırasında trol balıkçıları küçük balık yakalamaktan memnun olmadıklarını, bunu genellikle ekonomik zorunluluk olarak yaptıklarını ifade etmektedirler. Mersin Körfezi için sorunlardan bir diğeri de çok az balığın yakalanması değil, yakalanan balığın çok düşük fiyatlardan pazarlanmasıdır. Bu durum balıkçılığın ekonomik sürdürülebilirliği üzerinde tehdit oluşturmaktadır. Birçok balıkçı daha seçici olacaksa biz de kara gözlü ağ kullanmak isteriz. Lakin denizde karnımızı doyuracak kadar büyük balık yok şeklinde durumlarını ifade etmektedir.
Denizi koruyabilmek ve balıkçılığın sürdürülebilirliği için trol filosu belirli yasaklara uyarken, özellikle Suriye ve Mısır kökenli teknelerin av yasağı zamanında sınırlarımızda avcılık yapması ve gırgır teknelerinin yasak olmasına rağmen ışıkla avcılık yapması durumunu dile getirmişlerdir. Yapılan toplantılarda balıkçıların devlet desteği alması ve balıkçılığın iki yıl süreyle kapatılmasını önermişlerdir. Fakat bu projenin bulguları bölge balıkçılığa kapatılsa dahi aynı av aracı ve yöntemi uygulamalarıyla açıldığında sonucun birkaç ay içinde eski haline döneceğini, yani av verimliliğinde hızlı bir düşüş olacağını ortaya koymaktadır. Bu çalışmayla Mersin Körfezi dip trol balıkçılığında belirgin miktarda küçük balık yakalandığı belirlenmiştir. Mevcut haliyle balıkçılığın sürdürülebilirliği tehdit altındadır. Bu durumun düzeltilmesi için seçici av araç ve yöntemleri mevcuttur. Trol torbasında alternatif olarak kara gözlü ağın kullanılması durumunda yüzde on yediye varan ekonomik kayba uğramaları söz konusudur. Bu geçişlerde balıkçıların eğitilmesi ve maddi olarak desteklenmesi, aynı zamanda kontrollerin etkinleştirilmesi kaynakların gelecek nesillere aktarılmasında oldukça önemlidir.
Ocak, Şubat dedin mi balıkçılık bitiyor yani. Sezon sonunu bulmuyor. üç ay balıkçılık yapılıyor. Ondan sonra tamam, başka yok.